19'da.
Bir tane uçak art arda gidiyor. Nasıl oluyor?
Abdülkerim Bardakçı.
Ama kişi tek ya.
Top kaybı, devam kararı. 4'e 4, hatta 4'e 3 geliyor şimdi Fehervar. Atilla verdi pasını. Petriak. Şut açısı aradı. Yeniden Atilla'ya. Atilla yerden çevirdi ve gol. Kenan Kodro Fehervar'ı 1-0 öne geçiriyor. Çıkarken kaptırılan bir top. Galatasaray'da faul beklentisi vardı. Maçın hakemi devam ettirdi pozisyonu ve Macar temsilcisi Fehervar 1-0 öne geçti.
Büyük ihtimalle adam dışına atlar ya.
İşte burada Berkan topu kaybeden isim.
Adam dışına atmaz.
Atağın devamında Atilla Kenan Kodro'yu top. Cicaldau. Yunus. Emre Yunus'un koşu yoluna. Yunus Akgün birebir de etkili bir isim. Şabanov'u aldı karşısına Yunus. Mustafa Muhammed'den koşu. Mustafa Muhammed açıda baktı kaleye. Mustafa
Doğrusu çıkaramamak. Bu çok iyi bir pastı bu arada.
Offside yok.
Çok Adana Demirspor'da da Yunus'un sık sık yaptığı ve bence iyi bir vuruş diyebiliriz.
Birisi de o paslaşarak kullandı. Fehervar orta, Gomis ıskaladı.
Sesi güzel gelmedi anlamadım.
Abdülkerim Serinkanlı ama çıkarken Kazımcan'ın kaptırdığı top direkten dışarı.
Berkan'ın sesini duydum olmuyor.
Koşu var. Bangboye yetişebilecek mi? Çevirdi. Zivzivatse. Devam dedi yardımcı. Şut açısı şimdi Dardai'nin pası geçmedi.
Bizim adamı
Bir araya. Şimdi Emre Kılınç Gomis'e. Gomis yanında Yunus var. Gomis yerde kaldı. Sert bir faul. Seratimov faulü yapan isim. Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
nerede açtım böyle.
Kaleyi cepheden gören bir pozisyon. Kerem topun gerisinde içeriye baktı Kerem.
Adamın bu kadar kalabalık olduğunu bilmiyorum. Şimdi bir kişi yaptı bizim adam hemen.
Orta yaptı Emin Bayram'a. Emin Bayram ceza sahasında karambol.
Öldü.
Son anda uzaklaştırdı savunma ama hatamız devam edecek.
Yok, o bayıldı orada. Bir kişi daha var orada.
Taylan. Yunus Akgün. Yunus. Çalım gösterdi. Geçti rakibini Yunus. Şimdi bıraktı. Emre Kılınç. Yeniden döndü Yunus. İçerisi kalabalık. Yunus. Kapandı savunma. Emin Bayram yerde kaldı. Faul kararı. Yine Kerem mi deneyecek şansını? Tabii Emre Kılınç da orada kaliteli bir ayak.
Taş makas yaparlar bence.
Orada kalkacak mı?
<laughs> Ribery ile yapmıştı hatırlıyor musun?
Kerem hiç yani öyle bir kararlı geçti ki yine topun başına.
Atar mı sence Galatasaray? De canı uzaktan oynuyor.
Açı olarak da biraz da onun açısı sanki ama. Şimdi işaret geldi. Kerem de geldi. Kerem vurdu. Savunma.